Hazreti Ömer olsa ağzımı yüzümü dağıtırdı iftar sonrası çay ve sigaralardan. Hazreti Ali kale bile almazdı şu bitirme tezimi. Bir evsizde çorba içecek kadar cesur olmadığım duyulsa Ensar kız vermezdi. Medineli çocuklar tebessümler fırlatırdı nefsim kanayana dek. Tenimi ilk gazvede bırakıp kurtulmak belki. Bakışlarıma mescidin kumları bile fazla. Bir naat yazacak yaşa gelmedim henüz. Ezberimde Rimbaud, masamda Heidegger. Bütün bildiklerim sol cebimde silahsız bir şarjör olarak beni şimdi en fazla casus yapar. Kılığım da müsait. Sakallarımdan ahirete iman ettiğim anlaşılmıyor. Namaz kılarak bir dünyayı gözden çıkardığım söylenemez. Kot pantolon, tişört, Beyoğlu ve iyi günler. Kılığım da müsait, özel bir görev için hep burada, orta sınıf Kureyşliler arasında yaşamaya. Bir naat yazacak kadar yaklaşamadım henüz. Bankaya dilekçe yazıyorum. Boğaziçi'ne proposal. Geceleri Namık Kemal'le gazeteler çıkarıyoruz. Ona artık göğsümün daraldığını sormak istiyorum. Göğsümü, yani bir tövbe gerekli. Yani toprağa sokulmak. Yani mesela, yani demek bile nasıl bir şiirsizlik. Çünkü Mustafa Reşit Paşa İngilizlerle Balta Limanı'nda, sonra birkaç savaş, sonra Kemalizm, sonra reklamlar. Mescidi yıldızların altında ve mescidinde yıldızlar. Başımı kaldırsam bir şu gavur dünyadan, şu çok yapışkan, çok sırnaşık ve sürtük. Ey bin kocadan arta kalan ekonomik kalkınma, ey sehersiz, kuşluksuz, şafaksız uyanmalarım. Ruhul Kudüs dudaklarımızı okuyor uzaktan. Ne gelir elimizden Türk şiirinden başka?